Evet arkadaşlar, selamlar. Yatağımda yatmış uyumaya çalışırken aklıma bir konu geldi. Bunu paylaşmak istedim. Şöyle ki konu sevgi üzerine. Seni seviyorum cümlesi üzerine. Evet. Biz kimi severiz? Neyi severiz? Hiç düşündük mü? Mesela okulda en sevdiğimiz öğretmenimiz kimdir? İlkokulda deriz ki işte en sevdiğim hoca Ahmet Hoca'ydı. Niye Ahmet Hoca'ydı? Çünkü çok işte samimiydi, bize iyi davranıyordu, hiç kızmıyordu, çok sevecendi deriz. Mesela en sevdiğin arkadaşın kimdi desek, işte diyelim Mustafa'ydı. Niye Mustafa'ydı? İşte biz onunla çok iyi dosttuk, sırdaştık, birbirimize çok güvenirdik. Mesela. İşte diyelim en sevdiğin işte kız kimdi desek, işte şuydu. Niye işte şöyle güzeldi, böyle güzeldi, huyu da şöyle iyiydi, böyle iyiydi, çok da akıllıydı falan filan. İşte arkadaşlar, niye seviyormuşuz? Sevdiğimiz insanları, en çok sevdiklerimizi bize faydası olduğu için. Ya annemizi severiz. Niye? Her şeyimizi yapar. Annemiz birazcık bizi, bize, bize ilgilenmese, diyelim ki teyzemiz daha çok ilgilense bizden, daha çok şefkat gösterse, inanın teyzenizi daha çok seversiniz annenizden. Niye? Çünkü size daha çok faydası vardır. Ya yani sevgi dediğin şey arkadaşım, sen birisinden ne kadar fayda alıyorsun? Hı, sen o faydayı seviyorsun. O kişiyi sevmiyorsun yani. Faydalanmayı seviyorsun. Sen aslında kendini seviyorsun. Birisini çok seviyorum dediğin zaman Ondan çok yararlandığın için ve bu senin çok hoşuna gittiği için kendini çok sevdiğinden dolayı o kişiyi çok seviyorsun. Ya işte arkadaşlar, sevgi mevzusu böyle bir şey. Yani birisi bana seni çok seviyorum dediği vakit ben hiç mutlu olmuyorum mesela. Niye biliyor musun? Beni demek ki bayağı iyi kullanıyor yani. Benden bayağı faydalanıyor yani. Evet. Ve etrafıma baktığım zaman hep benden faydalanan, beni çok seven insanlar görüyorum. Ama benim de hiç, yani şahsi olarak, nefsi olarak düşündüğüm zaman hiç kimseye öyle aşırı bir sevgi beslediğim yok. İşte insan olarak seviyorum yani, o kadar. Başka bir şey yok. Evet. Ben şefkati sevgiye tercih ediyorum. Niye? Şefkatli çünkü bir beklenti yok. Beklentisiz sevgi olarak tanımlıyorum şefkati ama sözlüğe de bakmadım nasıl tanımlanıyor. Ama ben şefkati tercih ederim. Anne şefkati. Niye? Anne, anne şefkati vardır. Çocuklar ona sığınırlar. Sen yaramazlık yapsan da, kötü davransan da seni severler. Mesela bazı dostlar vardır. Arkadaş değildir, dosttur onlar. Sen yanlış bir şey yapsan da sana küsmezler. Senden faydalanmasalar bile seni, seninle yine ilgilenirler. Kendilerini sevdikleri için değil, seni sevdikleri için seninle ilgilenirler. İşte bu şefkattir arkadaşım. Eşin seni çok seviyor. Niye çok seviyor? Senin sen olduğun için mi seviyor? Sen de sen iyi özelliklerinle ona hizmet ettiğin için mi seni seviyor? Bunlar çok önemli şeyler. Çok önemli ayrımlar. İşte beklentisiz seviyorsa, seni sen olduğun için seviyorsa ben bunu şefkat olarak adlandırıyorum. Ama diğer türlü sevgi başka bir sevgi arkadaşım. Bence bunları ayırmak lazım. Bu iki sevgi tarzını. Birisi beklentisiz, birisi faydayı, beklentiyi, yararı sevme. Evet. Maalesef günümüzde şefkat tarzı, yani beklentisiz sevgi tarzı, buna dair çok sevgi göremeyiz etrafımızda. Çünkü benliklerin çağı bu çağ. Herkes kendine en çok kendini seviyor çünkü.
Neyse, böyle kısa bir not düşeyim dedim. Çünkü unutuyorum. Hem kendime not olsun hem dinleyenler dinlerse onlara bir not olsun diye paylaşayım dedim. İyi geceler.